Asrın felaketini yaşadılar, üretimden vazgeçmediler.
Çok zararımız oldu, evlerimiz yıkıldı, enerjilerimiz gitti, canlarımız gitti. Deprem olduğuna rağmen yine de hayat devam ediyor. Öğretmemize devam edeceğiz inşallah.
Hatay'da buğday tarlalarında hasat başladı. Biçerdöverler aralıksız çalışırken rekoltede buğday üreticisini memnun edecek seviyelere ulaştı.
Amik Ovası'nda özellikle baskın ürün olarak üretimimiz birinci sırada buğday olarak geçmektedir. Buğdaydan sonra mısır, pamuk üretimi Amik Ovası'nda yoğun olarak üretim yapılan ürünlerimiz. Bu yıl büyük bir deprem felaketi yaşadık. Ancak üreticimiz üretmeye devam ediyor. Hatta bu yıl üretimlerimiz Allah'a hamdolsun geçen yıllarla kıyasladığımızda oran olarak biraz daha fazla miktarda. Verimlerimiz de çok iyi bu sene.
Yapılan çalışmalarda hastalık ve zararlı tespit edilmediğini kaydeden Hatay İl Tarım ve Orman Müdürü Ergün Çolakoğlu, kaliteli ürünle sezonu tamamlayacaklarını vurguladı.
Bu sene hastalık ve zararlı mücadelemizde de başarılı bir yıl geçirdik. Çok şükür verimlerimize çok fazla bir etkisi de olmadı. Bu yıl biraz artışla beraber beş yüz otuz sekiz bin dekarlık bir alanda tahmini olarak iki yüz otuz sekiz bin ton civarında bir buğday üretimi beklemekteyiz.
Buğday hasadından sonra tarlalar ikinci ürün ekimi için hazırlanacak.
Asrın felaketi olan büyük bir deprem yaşadık. Buna rağmen biz çiftçi olarak durmadık, ektik, biçtik, biçiyoruz şu an. Buğdaylarımız iyi.
Emektar Hatay çiftçisi tarlaları boş bırakmıyor. Mısır, soğan, pamuk, patates üreticileri her hasatta ülke ekonomisine katkı sağlıyor.